Masum iki yüz on üçüncü bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Vicdansız işçiler Raşi'nin yeni doğum yapmış olmasına aldırış etmeden bayıldığı yere onu gömerler. Altı işçi bir an evvel evdeki inşaat işlerini tamamlayıp kaçmayı planlarken Raşi'nin bebekleri de annelerinin başına gelen olayı hissetmiş olması gerek ki hiç olmadığı kadar ağlamaya başlar. Kokile Raşi'yi çağırır. Meti ile Gopi evin her tarafında Raşi'yi ararlar fakat Raşi'yi bulamazlar. Gopi Raşi'nin evde olmadığını Kokile'ye söyler. Bu esnada Kokile ağlayan bebeklerin sesini duyunca Raşi'nin sorumsuzluğundan yakınır. Oysaki Raşi o sırada ölüm kalım savaşı vermektedir. Raşi de yavaş yavaş kendisine gelir, etrafına duvar örüldüğünü ve çıkacak hiçbir yerin olmadığını görünce imdat diye çığlık atmaya başlar. Kokile bu sefer de işçilerin eşlerine sorar. Kadınlardan biri Raşi'yi bir gün önce dış bahçede gördüğünü söyleyince Kokile'nin aklına Raşi'nin annesi Urmila'nın yanına gitmiş olabileceği gelir. Gopi hemen Urmila'yı arar. Urmila haberi alınca panikle hemen Modi konağına gelir. Raşi için zaman gittikçe daralmaktadır çünkü Raşi'nin bulunduğu yerde hava giderek azalmakta. Raşi kendi kendisine şunları söyler. Raşi kendine gel, sen güçlü kadınsın, buradan çıkacaksın, çocukların dışarıda seni bekliyor. Raşi bu esnada duvarın hala ıslak olduğunu ve o kadar da sağlam olmadığını fark eder. Yerdeki Hindistan cevizini alıp duvara vurmaya başlar. Meti ise duvardan ses geldiğini duyunca hemen Modi ailesine haber verir. Modi ailesi işçilerle birlikte yeni yapılan duvarın yanına gelirler. Tam da o sırada Raşi duvarı yıkar ve herkes büyük bir şok yaşar. Kokile Raşi'ye duvarın arkasında ne yaptığını sorar. Raşi de çektiği videoyu herkese izletip işçilerin hırsız olduğunu kanıtlar. Hırsızlar birden Modi ailesine yalvarmaya başlar. Ahem ise polisi arayıp şikayet edeceğini söylerken Kokile hırsızlara bir şans daha vermeyi düşünür. Eğer Raşi oradan çıkmayı başaramasaydı ölebilirdi de Kokile nasıl olur da bu hırsızları affediyor anlamak mümkün değil. Hırsızlar çaldıklarını geri iade edip evdeki tüm işlerini bitirip ayrılırlar. Gopi Mira ile birlikte Rashi'nin yanına gider. Mira da Raşi gibi hırsızları videoya çekmiştir. Raşi Mira'yı gizli dedektifim deyip sevmeye başlar. Sizce de Mira'nın huyları Rashi'ye çok fazlasıyla benzemiyor mu? Ertesi gün olduğunda Gopi banyoda bazı kıyafetleri yıkamak için köpüklü su yapar. Mira da Rashi'nin telefonunu köpüklü suyun içine atar. Ahem bunu fark edip hemen Gopi'ye söyler. Gopi ise zamanında Ahem'in bilgisayarını yıkadığı için ne kadar çok azar yediği günleri hatırlar. Gopi kendi kendine şunları söyler. Benim kızım benim gibi saf ve cahil olarak yetişmeyecek. Buna müsaade etmeyeceğim. Gopi vakit kaybetmeden hemen çarşıya gidip Mira'ya boyama kitapları alır. Kokile ise bu durum karşısında Gopi'yi tebrik eder. Mira ile Raşi oyun oynarken Mira birden Rashi'ye şişko der. Bu durum karşısında Raşi oldukça şaşırır. Birkaç saat sonra eve komşu Savita ve Niki gelir. Metin'in getirdiği ikramlardan Raşi yemek ister. Fakat Niki yakın zamanda doğum yaptığını, birden kilo alabileceğini, bu yüzden de yememesi gerektiğini söyler. Kokile hemen araya girer ve yeni doğum yapan bir kadının her besinden tüketmesi gerektiğini söyler ama buna rağmen Raşi bu sözleri kafaya çok takar. Odasına çıktığı gibi aynada uzun uzun kendisine bakar, sonra da internetten fitness ürünleri satın alır. Kinjel ve Urmila ise her zamanki gibi ev konusunda kavga etmektedirler. Kinjel bu durumu çözmesi için annesine haber verir. Kokile vakit kaybetmeden hemen Urmila'nın evine gider. Kinjel ve Urmila'yı kavga ederken bulur.
Kokila Kinjel'e oldukça kızar, büyüklerin ile böyle konuşmamalısın der. Kinjel gözyaşları içerisinde ev konusunda sıkıntı yaşadığımızı bilmene rağmen bize yardım etmiyorsun der. Bakalım bu sefer Kokila kızına acıyacak mı? Gopi'ye iyi davrandığı gibi Kinjel'e de iyi davranmaya başlayacak mı?